Donanım Arşivinden selamlar dostlarım. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunda HP Omen'ın piyasaya çıkartmış olduğu dünyanın en hızlı mekanik klavyesi ve dünyanın en hızlı oyuncu faresine yakından bakacağız. Dostlarım sizler de biliyorsunuz ki optik mekanik klavyeler 0.2 milisaniye ile dünyanın en hızlı mekanik klavyeleri. Lakin burada alışılmamış bir durumsa 0.2 milisaniye tepkiyle dünyanın en hızlı oyuncu faresini gördüğüm zaman dedim ben bu videoyu takipçilerime göstermem gerekiyor. Dostlarım klavyemizin kutusuna baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada HP Omen'ın güzel bir şekilde görselini koymuşlar. Burada logosu bulunuyor. Orta tarafta ise burada mekanik klavyemizi güzel bir şekilde yerleştirmişler. Klavyemizin üzerinde bulunan tuşları denememiz için buraya açık bir alan koymuşlar dostlarım burada. Aa bak şurada görüyor musun bak. Şu bölümde şuradan klavyemi açıyorum ve içerisinden başka bir şey çıkıyor mu? Başka bir şey çıkmıyor içerisinden. Aa buradaymış, buradaymış, buldum. Tamam, çıkıyormuş ya. Poşetin içerisinde neler varmış derseniz klavyemizin bir kullanım kılavuzu, bir kitapçığı var. Oldukça gereksiz. Burada ayrıca HP hakkında, teknik servisler hakkında bir bilgi veren bir kitapçık var. Çok gereksiz. Burada bunu ne yapacağız ya? Gönder gönder gel. Klavyenin tasarımını göreceğiniz zaman ki şu an görüyorsunuz gerçekten çok güzel. Şimdi klavyemi güzel bir şekilde kenara almak istiyorum dostlarım. Hemen hızlı bir şekilde dünyanın en hızlı oyuncu mouse'larından HP Omen Reactor'u açmak istiyorum. Kutumuzun içerisinde hemen şu iç kısımda bütün özellikler hakkında gayet güzel bir şekilde bilgiyi vermişler. Yan tarafa geldiğimiz zaman ise burada görmüş olduğunuz gibi HP Omen Reactor'un özelliklerini buraya güzel bir şekilde sıralamışlar. Ve burada mouse'umuzun ön tarafını görüyoruz. Ama burada şunu söylemek istiyorum ki kargocular bunu güzel bir şekilde tekmelemişler. Buraya ezmişler. Kargocular lütfen güzel çalışın ya. Bak ama bunları böyle bir güzel davranın ya. Hani şöyle atmayın. Bazıları var abi kutuyu bir fırlatıyor. Aman Allah'ım ta şeye sanki düşman taşlıyor. Bunları yapmayın. Ve içerisi boş. Şöyle bir tane yine aynı şekilde kitapçığımız geliyor dostlarım. Birebir aynı. İlk izlenimimi direkt söylemek istiyorum. Tasarımı, yapısı mükemmel olmuş. Bak bak şu alt detayını görüyor musun? Ya alt detayı mükemmel. Ve bak ele göre esniyor. Abi çok iyi yapmışlar bunu. Baksana bak burada bir tane düğme var. Bak buraya. Bak kademeli abi çok iyi. Bak açıyorum. İyi bak. Elini mesela bu şekilde rahatsa bu şekilde kullanıyorsun ki bence mükemmel bir detay olmuş. Burası yaylı abi bak burası yaylı. Mesela biraz aşağı değil mi bak? Biraz aşağı bırak. Gördün mü? Biraz aşağıya bırak. Şöyle. Abi çok iyi düşünmüşler. Çok zekice. Bu bir inovasyon işte. Yenilik. Bu yeni bir şey. Güzel bir şey. Ben bunu çok beğendim.
Ve takdir ediyorum. Neyse, mouse'a geleceğiz ama ilk önce ben klavyeyle başlamak istiyorum dostlarım. Mouse'umu kenara aldım. Klavyemizin hemen burada görebileceğiniz gibi bak şurada sol kısmında ayrıyetten bir USB çıkışımız var dostlarım. Bu USB çıkış sayesinde mouse'unuzu bağlayabilirsiniz, kulaklığınızı bağlayabilirsiniz, USB'nizi bağlayabilirsiniz. Burada istediğiniz şekilde dostlarım kullanabilirsiniz ve buradaki USB'miz de USB 3.0 destekliyor. Gayet güzel bir şey. Ve klavyemizin kablosu gerçekten inanılmaz kalın. Bekle dur dur dur. Bekle bir dakika. Şimdi tam yerine kablo kesilmesin de dur. Çek. <laughs> Şimdi klavyemi bilgisayara bağladım dostlarım. Şu anda pek gözükmüyor olabilir ama klavyem tamamıyla full RGB dostlarım. Klavyemin ayrıca yazılımı bulunuyor. Yazılım üzerinden RGB kontrol edebiliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde yazılım üzerinden de dostlarım bu klavyeye makro atayabiliyorsunuz. Klavyemizin hemen zaten en sol kısmına baktığınız zaman bu klavye için klavyeden bağımsız, yani buradaki tuşlardan bağımsız 5 tane makro tuşumuz dostlarım klavye üzerinde bulunuyor. Yani makro için özel tuş bulunuyor. Bak bu güzel bir şey işte. Klavyemizin malzemesine baktığımız zaman ise alt kısımda yüksek kaliteli bir ABS bulunuyor. Ön kısma geldiğimiz zaman dostlarım burada gerçekten sert bir alüminyum bulunuyor. Burası güzel olmuş. Gayet güzel. Oğlum ne oldu? Ve bu klavyede seveceğiniz en güzel şey, bak klavyemin burada bulunan bir tane kırmızı çelik çubuk bulunuyor, görüyor musun? Bunu yukarıya kaydırdığın zaman sesi açıyor, aşağıya indirdiğin zaman da sesi kısıyor ama o kadar yumuşak ve tatlı olmuş ki burası gerçekten çok özel olmuş. Hemen burada en sol kısma kaydırdığın zamansa bir tane sistemin sesini kısmak için özel bir tuş dostlarım buraya eklenmiş. Buna da bastığınız zaman, yani sistemin sesi kısık olduğu zaman da kırmızı bir renk dostlarım buradaki tuşumuzu aydınlatıyor. Ama bak burada ses tekerleğinin bir altına indiğin zamansa play pause tuşu, duraklat tuşu, ileri sar, geri sar gibi özel multimedya tuşları da buraya eklenmiş. Yani burada makro tuşların yanı sıra ayrıyetten özel olarak da burada 4 tane multimedya mekanik tuşları buraya eklenmiş dostlarım. Ve buradaki switch'imizi kaldırdığımız zaman dostlarım switch'imize böyle yakından bir bakıyorum. LK ismindeki, yani optik mekanik tuşlar içerisinde dostlarım marka yapmış, ün yapmış markalardan bir tanesi olan LK'nın optik mekanik tuşları bulunuyor. Peki optik mekanik tuş ne demek abicim? Dünyanın en hızlı metal mekanik tuşları, yani mesela şu klavyede bulunan veya da sık sık görmüş olduğunuz metal mekanik tuşlar en iyi 1 milisaniye gecikmeye sahip. Lakin burada bulunan mekanik tuşlarımızın, yani optik mekanik tuşlarımız tam 0.2 milisaniye gecikmeye sahip. Yani normal mekanik klavye oranla 5 kat daha hızlı. Bu tuşlarımızın içerisinde lazer bir ışık bulunuyor. Bu lazer ışığa buradaki tuş baskı yaptığı zaman, oradaki lazer ışığını kestiği anda tuş aktif oluyor. Bu da 0.2 milisaniye tekabül ediyor dostlarım. Yani burada mekanik klavyenin sağlamış olduğu performanssız dünyanın en hızlı mekanik klavyelerinden bir tanesi olduğunu net bir şekilde belirtebilirim. Ama onun dışında klavyemizin dostlarım burada mavi bir mekanik tuş yapısıyla geldiğini görebiliyoruz. Bu sayede klavyemiz makro tuşlara basıyorum.
Mekanik klavyenin de bize hissettirmiş olduğu ses seviyesi bu şekilde. Klasik bir mekanik tuş yapısı olduğunu söyleyebilirim. Lakin optik bir mekanik LK tuş içerdiği için birazcık daha yumuşak ve kullanımının birazcık daha keyifli olduğunu hissettiğimi söyleyebilirim. Yani burada mekanik tuş, mavi tuş, optik bir mekanik ama daha bir soft ve bu Kali'nin optik mekanik tuşları da 70 milyon tıklamaya dayanıklı, oldukça güzel bir rakam. Normalde ortalamaya baktığımız zaman 30 milyonla 50 milyonluk tıklama gayet iyi bir seviye. Lakin burada 70 milyonluk tıklamayı sunabiliyor. Yani hem performans anlamında hem de klavyenin sunmuş olduğu tasarım detayları, özellikle burada bulunan ses tekerleğini çok çok beğendiğimi eklemek istiyorum. Gelelim bu klavyenin erkek kardeşi HP Omen Reaktör oyuncu mouse'una yakından bakalım istiyorum dostlarım. Burada oyuncu mouse'umuza baktığımız zamansa daha demin söylemiş olduğum gibi şu yapıyı acayip beğendim. Bunu ilk defa gördüm. Hani şu olay mükemmel abi, bak şu süper bir şey ya. Yani HP Omen'un aslında sunmuş olduğu ekipmanlarında kullanıcılarına gerçekten çok çok acayip şeyler sunuyor ki klavyemizin kablosunu gördünüz. Oldukça kalındı. Peki bu mouse'umuzda bulunan kablo nasıl? Size yakından göstermek istiyorum. Bak yakından göstereceğim. Çok dikkatli bakın. Bak kabloyu görüyor musun? Buradaki kablonun dışına HP Omen metal bir zincir sarmış. Bak burada kumaş kablo yok. Dikkatli bak. Bak dolandır, hadi hepsini şöyle dolandır. Bak kablomuz kesinlikle dolanmıyor. Mükemmel olmuş ve kablo gerçekten çok dayanıklı. Tut. Çek. Harbiden çok sağlam. Mouse'um HP Omen reaktörü bilgisayara bağladığım zaman burada görmüş olduğunuz gibi HP Omen logosunun tamamıyla bir aydınlatma ile geldiğini görebiliyorsunuz ve burada kendi yazılım yani Command Center üzerinden hem klavyeyi kontrol edebildiğiniz gibi ayrıca de yani HP Omen reaktörü de yine Command Center üzerinden kontrol edebiliyorsunuz dostlarım. Burada bulunan hemen sol kısımda bulunan tuşlarımıza makro atayabiliyorsunuz ve yine burada bulunan hem scroll hem de altta bulunan HP Omen logosunu tamamıyla RGB şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş, ben beğendim. Ve alt kısımda sensöre geldiğimiz zamansa burada mouse'umuzun 16.000 DPI'lik bir seçeneği bulunuyor. Bu bayağı yüksek bir aralık. Yani 4K düşündüğümüz zamansa bu mouse 4K için bile çok fazla. 16.000 DPI çok yüksek bir DPI. Ve malzeme yapısına şöyle baktığımız zaman dostlarım burada iç kısımlarda tırtıklı bir ABS plastiği görebiliyoruz ve kenarlarda ise burada gayet güzel hafif dokulu bir mat plastik yüzey bulunuyor. Çok hoş olmuş. Mouse'u şöyle kullanmaya kalktığınız zaman mouse'u kullanmak gerçekten çok rahat. Yapısına baktığımız zamansa oldukça ergonomik ve sağ ele daha yatkın bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada mouse'un tasarımı tamamıyla sağ el için uygun olarak tasarlanmış. Yani eğer bir sol el yapınız varsa bu mouse'u kullanmak sizi çok zorlayacaktır ama eğer sağ elle kullanıyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Ayrıca de eliniz çok büyükse yukarı kaldırabilirsiniz. Ama eliniz çok büyükse buna da uyacaktır. Ama eliniz eğer çok küçükse hemen bakıyorum. Küçük eli olan kişiler için de uyacaktır bence. Ama tam ortalamasına baktığımız zamansa eliniz orta boyutluysa bu mouse'u daha rahat kullanacaksınızdır. Mouse'un ergonomik yapısı ve özellikle şu detaya bayıldım. Çok iyi olmuş. Ve tabii ki de gelelim burada bulunan switchlere. Bak switchler çok önemli.
Yine aynı klavyemizde bulunduğu gibi dostlarım optik teknolojisi mouse'umuzda da bulunuyor. Bu ne anlama geliyor? 0.2 milisaniye bir tepki sağlayabilen dünyanın en hızlı mouse'larından bir tanesi. Ve burada mouse'umuzda bulunan optik tuşlarımız dostlarım 50 milyon tıklamaya dayanıklı ki oldukça yüksek bir rakam. Burada 50 milyon kere buna tıklıyorsun, hiçbir sorun çıkartmıyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. 50 milyon oldu, hop bozuldu. Böyle bir şey yok. Klavyemiz için ise 70 milyon tıklamaya dayanıklı ki bunlar zaten çok çok yüksek rakamlar. Ve sonuca geldiğimiz zaman HP Omen burada bize lüks bir optik mekanik klavye ve lüks bir optik mekanik fare sunarken klavyemizin ses tekerleği, multimedya özellikleri çok çok başarılı olmuş. Ve yine burada mouse'umuza baktığımız zaman ben ilk defa görüyorum. Bak 2 metrelik metal bir kablo geliyor ve yine burada özel elinize göre ayarlayabileceğiniz yükseklik ayarı da HP Omen'un Reaktör ismindeki oyuncu faresiyle bizlere sağlanmış. Burada sunmuş olduğu ergonomik kullanım gerçekten çok çok iyi olmuş. Evet, umarım videomu beğenmişsiniz dostlarım. Böyle acayip acayip değişik değişik ürünleri sizlere getirmeye çalışıyorum. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Bay bay.